Geldim. Süheyla kazandım, ben kazandım.
Tamam hadi yüklen yüklen yüklen. Ay yine kilitlenmiş bu.
Hadi.
Eline bakın. Hadi Muhsin.
Hadi hoppa.
Ay gayret. Hadi yüklen.
Dikle. Hadi.
Mutfakta sizi bir temizlemek lazım. Yürü hadi.
Kısmette Muhsin'i sırtta taşımak da varmış. Ah.
İyi ölmese bari.
Ay, ay, ay. Ay Allah canını almasın Süheyla, ne yapıyorsun sen ya? Ödümü kopardın.
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Mutfak benim karargahım değil mi?
Babaannen kahve istedi. Seni göremeyince ben yapayım dedim.
Tamam ben yaparım. Ben geldim artık buradayım. Hadi bak. Hadi sen bırak. Oo, sen yorulmuşsundur şimdi. Çık balkona aman bahçemize. Babaannemi de al tamam mı?
Ay Süheyla kulağımın dibinde bağırma ya zaten.
Geliyorum ben de.
Of.
Ben de geliyorum birazdan. Sizinleyim anneciğim. Ay, gitti mi? Gitti gitti.
Ay şşt.
Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim böyle her yerde yanımızda dolaştıramayız ya.
Bak ne diyeceğim. Yukarıya çıkıp yatırsak mı? Belki kendine gelir ha?
Ya gelmezse şüphem ya ölürse?
Ölsün canım, baksana ne güzel su içiyor burada.
Lan boğdun adamı suyla boğdun yemin ediyorum. Yüzüne su tutayım derken öldü adam. Şüphem öldü. Bu sefer öldürdük adamı. Ay suni teneffüs yap.
Ne?
Suni teneffüs yap.
Ben buna hayatta dudaklarımı yapıştırmam.
Ben mi yapıştırayım şüphem?
Bana yapıştırsana.
Ben yapıştıracağım şimdi bir tane.
Şu ayıp.
Eyvah babaanne.
Mutfağa tavuk mu girdi gene?
Bizi böyle görürse yandık. Ya kayınbabaanne, sen bu tavuk sende çok büyük fobi yaptı. Bu mutfağa tavuk anca fırında girer.
Güzel. Yüklen götür. Yukarı, yukarı odaya. Öne geçsen bana ver.
Tamam.
Allah. Dur, dur, dur. Verdim sana. Sen tamam.
Tamam.
Hadi.
Hoppa.
Gidiyorsun.
Muhsin ayıp oluyor ama ha.
Aç şunu be kızım, aç. Hayır, neyin inadı bu? Ben anlamıyorum ki yani. Konuşmamız lazım. Ömer'le ilgili bilmen gereken şeyler var. Niye iletilmiyor bu şimdi? Yuh. Kapatmış telefonu. Ben sana yapacağımı bilirim.
Al Demir, susamışsındır.
Yo, susamadım yani. Ben susarsam kendim alırım zaten. Sen şey yapma.
O zaman sana şöyle bol köpüklü bir kahve yapayım mı?
Bizim burada kahve içmeye pek vaktimiz olmuyor. Ama suyu ben içerim.
Ben bunu Demir'e niyetle getirdim.
Ben... Kime niyet, kime kısmet. <laughs> Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Kul kurar, kader gülermiş. Hı? Atalarımız diyorum ne güzel söylemiş. Hayat bu belli olmaz demişler. Öyle kendinizi çok kaptırmayın demişler. Belli olmaz demişler. Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olma demişler. Anlamadın değil mi?
Dimyat İstanbul, pirinç Demir. Ama bende bulgur yok be canım. Hiç de olmadı. Bu yüzden kaybedecek bir şeyim de yok.
Sen ne gülüyorsun be? Komik bir şey mi var?
Ne oldu, bana mı saracaksın şimdi, hayırdır?
Sana ne saracağım ben be? Tencere kapak bulmuşsunuz işte birbirinizi, yuvarlanın. Yuvarlanırken tıngırdamayın yeter.
Aynen, aynen.
Ya gerçek aşksan?